Bugün sizin için oldukça e, spesifik bir konuya odaklanıyoruz. Eskişehir, Akarbaşı Mahallesi'nde yeni yapılan bir konut projesi var. Onu mercek altına alacağız.
Evet.
Elimizdeki ana kaynak, bölgeyi iyi tanıyan Arif Minak'ın yaptığı detaylı bir analiz. Peki amacımız ne? Bu yeni binadaki dairelerle ilgili, özellikle de hani size sunulan metrekare bilgileri var ya,
Evet, o meşhur metrekareler.
aynen onların ardındaki gerçeği biraz anlamaya çalışmak. Yani siz bir konut alıcısı olarak neyle karşılaşabilirsiniz? Bunu somut bir örnek üzerinden görelim istiyoruz.
Bu gerçekten çok önemli bir konu. Çünkü yani bir ev almak çoğumuz için hayatımızdaki en büyük finansal kararlardan biri.
Kesinlikle.
Ve bu adımı atarken doğru bilgiye, şeffaf bilgiye ulaşmak hayati önem taşıyor. İşte Arif Minak'ın bu analizi tam da bu noktada hani karşınıza çıkabilecek bazı kafa karıştırıcı durumları, hatta analizde oyunlar diye tabir edilen şeyleri aydınlatıyor.
Oyunlar ifadesi dikkat çekici, evet.
Gelin bu analizin detaylarına birlikte bakalım. Sizi bu tür olası e, diyelim ki tuzaklara karşı daha hazırlıklı kılalım.
Harika. O zaman önce binanın kendisine bir bakalım, ne dersiniz? Analiz diyor ki eski bir bina yıkılmış, yerine oldukça modern özelliklere sahip yeni bir bina yapılmış.
Evet, günümüz standartlarında.
Dört katlı, asansörlü ki bu artık önemli bir detay, yerden ısıtmalı olması güzel bir konfor unsuru, bir de kapalı garajı varmış. Bunlar kağıt üzerinde kulağa hoş gelen özellikler tabii.
Evet, evet. Binanın fiziksel nitelikleri günümüz beklentilerini karşılıyor gibi duruyor. Analizde parsel sorgu bilgilerine de bakılmış. Buna göre binada her katta üç tane iki plus bir daire var.
Üç tane.
Evet, en üst katta da bir tane dört plus bir dubleks bulunuyor. Yani toplam on dairelik, hani daha butik sayılabilecek bir proje.
Anladım.
Arsa büyüklüğü de verilmiş, yaklaşık üç yüz yetmiş metrekare civarıymış ama tabii asıl önemli olan dairelerin kendi iç alanları. Bir de şey not edilmiş, inşaat büyük ölçüde bitmiş, yakında iskan alınıp kat mülkiyetine geçilmesi bekleniyormuş.
Yani yasal süreçlerde tamamlanmak üzere.
Aynen, son aşamaya gelinmiş gibi görünüyor. Peki gelelim en kritik konulardan birine, fiyatlar. Malum yeni projelerde fiyatlar zamanla değişebiliyor. Tabii piyasa koşulları etkiliyor.
Kaynağımız diyor ki ilk ilan Eylül iki bin yirmi üçte çıkmış, daha proje görselleriyle birlikte. O zaman bir iki plus bir daire için üç milyon beş yüz bin T L isteniyormuş.
Başlangıç fiyatı buymuş.
Peki bugün durum ne?
Analizin yapıldığı tarihte aynı projeden tam on farklı emlak ofisi ilan veriyormuş. Bu bile ilginç bir durum aslında, değil mi?
Tek bir binadaki daireler için on aracı.
Evet, bu ya piyasadaki rekabeti gösteriyor ya da belki farklı bir pazarlama stratejisi, bilemiyorum. Güncel fiyatlara baktığımızda ise ciddi bir artış var tabii.
Ne kadar olmuş?
Bu on farklı emlakçının ilanlarında iki plus birler için istenen fiyatlar genellikle dört milyon yüz bin T L ile dört milyon beş yüz bin T L arasında değişiyor.
Vay, yani ilk fiyattan bu yana neredeyse yüzde yirmi otuz gibi bir artış olmuş.
Evet, ciddi bir artış. En üst kattaki dört plus bir dubleks içinse fiyat aralığı daha da geniş, beş milyon yüz bin T L'den başlıyor, altı milyon beş yüz bin T L'ye kadar çıkan ilanlar var.
O aralık niye o kadar geniş acaba?
Yani muhtemelen dairenin konumu, manzarası, belki emlakçıların kendi komisyon beklentileri falan farklı etkenler olabilir. Anladım. Fiyatlar böyle. Ama şimdi analizin işte burası gerçekten ilginçleşiyor dediği yere, asıl meseleye geliyoruz.
Metrekarelere.
Aynen öyle, metrekareler. Kaynakta bu durum için tırnak içinde metrekare oyunları denmiş. Bu çok iddialı bir ifade. Kesinlikle öyle. Çünkü burada gerçekten e, ciddi tutarsızlıklar var gibi görünüyor. Analiz diyor ki, ilk proje tanıtımları yapıldığında, yani Eylül iki bin yirmi üçte, müteahhit firmanın kendisinin verdiği net kullanım alanları şöyleymiş. iki plus bir daireler için altmış beş, altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş üç metrekare gibi dört farklı tipte net alan.
Hı hı.
Dubleksin metrekaresi ise o ilk tanıtımda belirtilmemiş. Bunlar hani projenin kendi açıkladığı ilk veriler.
Tamam. Yani projenin başında vaat edilen net yaşam alanı iki plus'lar için en fazla yetmiş üç metrekare. Peki o bahsettiğimiz on farklı emlakçı bu daireleri pazarlarken hangi rakamları kullanmış?
Evet.
Sanırım işin rengi tam burada değişiyor. Aynen öyle. Analiz bu on emlak ofisinin ilanlarını tek tek incelemiş ve ortaya çıkan tablo gerçekten şaşırtıcı. İlan sitelerinde aynı iki plus bir daireler için belirtilen brüt metrekareler doksandan başlıyor, doksan beş, doksan altı, doksan sekiz, yüz, hatta yüz on metrekareye kadar çıkıyor.
Brüt yüz on metrekare.
Evet, daha da önemlisi net kullanım alanı olarak beyan edilen rakamlar yine bu aynı daireler için seksen beş metrekare, doksan metrekare, doksan iki metrekare, doksan beş metrekare gibi değerler arasında geziyor.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi projenin kendi verisine göre net alanı maksimum yetmiş üç metrekare olan bir daire.
Evet.
Nasıl oluyor da emlakçı ilanlarında net seksen beş, doksan, hatta doksan beş metrekare diye yazılabiliyor?
Bu inanılmaz bir fark.
İşte oyun tabiri burada devreye giriyor sanırım.
Yani net alanda neredeyse yüzde otuz kırklara varan bir şişirme var gibi duruyor. Brüt metrekaredeki karmaşa zaten malum ama yaşayacağınız asıl alan olan nette bu kadar fark olması...
Çok ciddi bir fark.
Bu sadece rakam farkı değil ki, sizin birim metrekare başına ödediğiniz parayı da doğrudan etkiliyor, değil mi? Yani daha küçük bir evi farkında olmadan çok daha pahalıya almış olabiliyorsunuz.
Kesinlikle tam olarak bu. Analiz de bunu basit bir ölçüm hatası ya da ufak bir yuvarlama olarak görmüyor pek. Daha çok bilinçli bir yanıltma çabası olabileceği yönünde yorumluyor.
Peki dubleks için durum ne? Orada da benzer bir şey var mı?
Evet, dört artı bir dubleks içinde durum pek farklı değil. İlanlarda brüt iki yüz bir metrekare, hatta iki yüz otuz sekiz metrekare gibi rakamlar var. Net alan olarak ise yüz elli dört metrekare, iki yüz metrekare, hatta iki yüz yirmi beş metrekare gibi beyanlar mevcut.
Yani orada da ciddi farklılıklar var anlaşılan.
Aynen. Yani özetle gerçekte net altmış beş ila yetmiş üç metrekare olan iki artı birler sanki net seksen beş doksan beş metrekareymiş gibi pazarlanmış. Bu alıcıda çok daha geniş bir ev algısı yaratıyor tabii.
Bu durumun etik boyutuna da değiniliyor sanırım analizde.
Evet evet değiniliyor. Hatta ilginç bir karşılaştırma yapılmış. Amerika'daki N A R yani National Association of Realtors gibi katı etik kurallar ve denetim mekanizmaları eğer Türkiye'de etkin bir şekilde uygulansaydı, bu tür yanıltıcı bilgi veren aracıların lisanslarının bile tehlikeye girebileceği belirtiliyor.
Hı hı.
Bu karşılaştırma durumun ciddiyetini ve etik boyutunu bence iyi ortaya koyuyor.
Bunlar örneği önemli bir vurgu. Yani ortada etik bir sorun olduğu açıkça söyleniyor ama aynı zamanda Türkiye'de bu tür durumlar için etkili bir yaptırım mekanizmasının eksikliğine de dikkat çekiliyor sanki.
Kesinlikle bu durum sadece bu bina veya Eskişehir özelinde değil, genel olarak sektördeki şeffaflık ve denetim ihtiyacını gösteriyor. Özellikle de sizin gibi büyük bir yatırım yapan alıcıların korunması açısından önemli bir boşluk var demek ki.
Bu metrekare oyunları ifadesi şimdi çok daha yerli yerine oturdu. Peki bu noktada alıcı ne yapmalı? Yani bu karmaşanın içinde doğru bilgiye nasıl ulaşacak? Neyse ki kaynak sadece sorunu tespit etmekle kalmamış, sizin gibi dikkatli alıcılar için pratik öneriler de sunuyor.
Evet, evet. Analiz bu konuda somut adımlar öneriyor. Birincisi ve belki de en önemlisi, iki bin yirmi birden beri yürürlükte olan bir yasal düzenlemeyi hatırlatmak. Artık tapu senedinde satın alınan dairenin hem brüt hem de net metrekaresinin yazılması zorunlu.
Bu çok önemli bir bilgi.
Kesinlikle. Tapu senedi sonuçta resmi ve nihai belge. Orada yazan bilgiler bağlayıcı.
Dolayısıyla alım-satım işlemi resmiyete dökülürken tapudaki bu bilgileri çok dikkatli incelemek ve ilandaki ya da size sözlü söylenen rakamlarla karşılaştırmak lazım. Bu sizin ilk savunma hattınız.
Tapu en sağlam dayanak anlaşıldı. Ama bazen evi gezerken daha tapu aşamasına gelmeden bir fikir edinmek isteriz ya.
Tabii ilk izlenim önemli.
Ya da pazarlık yaparken gerçek metrekareyi bilmek avantaj sağlar. Bu aşamalarda ne yapılabilir?
Bu durumlar için de pratik çözümler var. Mesela daireyi gezerken yanınızda bir lazer metre bulundurmak.
Lazer metre mi?
Evet, o küçük dijital ölçüm aletleri. Duvarların içten içe ölçümlerini hızlıca alıp, yani odaların, salonun alanlarını kabaca hesaplayarak dairenin yaşanabilir net alanı hakkında oldukça iyi bir fikir edinebilirsiniz. Bu size ilandaki rakamla arada bariz bir fark olup olmadığını anında gösterebilir.
Mantıklı. Teknoloji işe yarıyor yani. Pratik ve hızlı bir kontrol. Peki daha kesin, daha resmi bir yol var mı tapudan önce?
Elbette var. En kesin ve resmi yol, ilgili belediyenin imar veya yapı kontrol birimine gidip o daireye ait onaylı mimari projeyi istemek ve incelemek.
Belediyeden proje istemek.
Koridorun net ve brüt ölçüleri ayrı ayrı detaylıca yazar. Bu dairenin gerçek boyutlarını hani santimi santimine görmenizi sağlar.
Bu biraz daha zahmetli olabilir ama.
Belki biraz daha zahmetli gibi görünebilir, evet. Belediyeye gitmek, doğru projeyi bulmak falan biraz zaman alabilir. Ama unutmayın, bir ev alıyorsunuz.
Doğru.
Özellikle bu kadar büyük bir yatırım yaparken birkaç metrekarenin bile toplam maliyette on binlerce hatta yüz binlerce liralık fark yaratabileceğini düşünürsek bu zahmete kesinlikle değer. Projedeki ölçüler nettir, tartışmasızdır ve herhangi bir oyuna yer bırakmaz.
Kesinlikle katılıyorum. Özetlersek, Eskişehir Akarbaşı'ndaki bu spesifik örnek bize çok net bir şey gösteriyor. Emlak ilanlarında gördüğünüz o parlak rakamlar, özellikle metrekare gibi kritik bilgilerle dairenin gerçek ölçüleri arasında ciddi farklar olabiliyor.
Hı hı.
Pazarlama stratejileri bazen gerçekleri biraz, ne diyelim, esnetebiliyor. Peki, tüm bu anlattıklarımız sizin için ne ifade ediyor? En basitinden bir konut almayı düşünüyorsanız, gördüğünüz, duyduğunuz her bilgiyi mutlaka ama mutlaka teyit etmeniz gerektiğini gösteriyor. Araştırmak, sorgulamak, resmi belgelere bakmak.
Şart. Bunların ne kadar hayati olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. O eski deyiş burada çok geçerli. Güven ama kontrol et. Ve bu durum bizi ister istemez daha geniş bir soruya getiriyor, değil mi?
Arif Minak'ın bu analizinde detaylarıyla belgelediği bu metrekare şişirme pratiği acaba ne kadar yaygın? Yani bu sadece tek bir örnek mi, yoksa emlak piyasasında sandığımızdan daha sık karşılaşılan bir durum mu?
İşte bu düşündürücü bir soru.
Bu tekil vaka aslında sektörün geneli hakkında bize ne fısıldıyor olabilir? Sizin gibi bilinçli, doğru bilgiye dayalı karar vermek isteyen alıcılar için emlak piyasasında genel olarak ne kadar daha fazla şeffaflığa ve belki de daha etkin bir denetime ihtiyaç duyulduğunu bence çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor.
Kesinlikle.
Belki de bir sonraki ev arayışınızda sadece metrekareye değil, sözleşmedeki diğer maddelere, kullanılan malzemenin kalitesine, vaat edilen sosyal olanakların gerçekliğine de aynı şüpheci ama araştırmacı gözle bakmak gerekiyor. Bu sorular üzerine düşünmek sizi gelecekteki kararlarınızda daha sağlam adımlar atmaya yöneltebilir.